Merhaba arkadaşım, sizlere Honda Accord Type-R isimli arabadan bahsetmek istiyorum. Honda Accord, iyi bir üne sahip, çok beğenilen ve çok tutulan bir otomobildir. Güvenilir olarak algılanıyor ancak nispeten pahalı. Piyasadaki çok sayıda Passat, Mondeo ve Fransız otomobilin arasında ortalama bir otomobil olsa da Type R versiyonu normdan sıyrılıyor. Günümüzde spor sedan, fiyatı nedeniyle cazip bir seçenektir. İlgilenmeye değer mi? iki bin yılında Accord'a hafif bir makyaj uygulandı. Detaylar değiştirildiği için yan yana durmadığınızda her iki versiyonu ayırt etmek zor. Araç iki bin iki yılına kadar üretildi. Motor seçenekleri arasında V T E C sistemine sahip klasik Honda benzinli motorlarının yanı sıra Rover'ın bir de dizel motoru bulunuyordu. Belki de bu yüzden birçok mekanikçi o dönemde üretilen Rover yetmiş beşin Honda ile akraba olduğuna inanıyor. Bir diğer mücevher ise Type R versiyonunda kullanılan iki yüz on iki beygir gücündeki iki nokta iki V T E C motoru. Serinin yıldızı ise Type D'dı. Yaşlılara ve doktorlara yönelik bir otomobil olarak algılanan Accord, spor versiyonuyla hem sıra dışı, hem orijinal, hem de karışık duygular uyandıran bir otomobil oldu. Devasa spoileri ve beyaz boyası Accord'u sınıfındaki diğer otomobillerden ayırıyordu. Kaba davranıyordu çünkü dikkat çekmesi gerekiyordu. Dahası, Avrupa pazarındaki ilk ve son Accord Type R, sadece düz yolda değil, virajlarda da hızlı bir otomobildi ve pistten de korkmuyordu. Type R modelinde amortisörler modifiye edildi ve yaylar kısaltıldı, ancak sadece biraz. Sert sönümleme özellikleri daha kalın denge çubuklarıyla tamamlanırken, daha büyük frenler uygun yavaşlamayı garantiliyor. Önden çekişli araç, iki yüz on beş milimetre genişliğindeki on yedi inçlik lastikler sayesinde güçlü motorla baş edebiliyor. Standart Type R versiyonlarıyla karşılaştırıldığında, motor haricinde büyük bir değişiklik yapılmamış, ancak Japon mükemmelliğini yansıtan birçok küçük değişiklik yapılmış. Süspansiyon tasarımı değişmemiş, ön frenlerde tek pistonlu kaliper yerine çift pistonlu kaliper kullanılmış, ancak arka frenler aynı. Birçok ortak süspansiyon parçası vardır. Gövde biraz daha hafif, arka tamponun altındaki takviye kirişinin olmaması dahil ve donanım da daha hafif, daha doğrusu bazı elemanları eksik, örneğin arkada elektrikli camlar veya bazı yerlerde ses yalıtımı, daha küçük bir yakıt deposuna sahiptir. Ayrıca daha serttir. Ön tarafta, standart modellerde olduğu gibi iki adet çamurluk desteği kullanılırken, arka tarafta Type R versiyonunda arka koltuk arkasında herhangi bir açıklık bulunmuyordu ve katlanamayan tek versiyon buydu. Tüm değişiklikler sayesinde Type R tamamen farklı bir sürüşe sahip, tümsekleri farklı şekilde emiyor ve standart versiyonların önden kaymasından yoksun. altıncı nesil Accord da bir Euro R versiyonuyla geldi. Biraz daha güçlüydü ama daha fazla donanıma sahipti ve direksiyonu sadece sağ taraftaydı.
Bu versiyonun stili de Type R'dan farklıydı. Motorlar altıncı nesil Honda Accord'un motor yelpazesi kısıtlıydı. Klasik dört veya beş kapılı gövde tipinde çoğunluğu bir virgül altı ila iki virgül üç litre hacimli benzinli, kup versiyonda ise üç virgül sıfır V altı motor bulunuyor. üç litrelik hariç hepsi yüksek devir seven dört silindirli ünitelerdir. Sadece bir nokta altı L'de V T E C sistemi bulunmuyor, turbo dizel ise daha önce de belirttiğim gibi İngiliz menşeli. üç nokta sıfır V altının dışında en dikkat çeken motor ise Type D'dı. Aynı kapasiteye sahip diğer H yirmi iki serisi ile ilişkili, H yirmi iki A yedi işaretli dört silindirli bir ünitedir. Standart olarak diğer Honda modellerindeki ünitelerden daha güçlüydüler, ancak A yedi bir istisnaydı çünkü Type R serisindeki bir arabaya güç veren tek üniteydi. Kendisine güç kazandırmak ve çok yükseğe çıkabilmesini sağlamak için bir tedavi uygulandı. Bu özelliği, diğer şeylerin yanı sıra, şuna borçludur, keskin eksantrik milleri. Parametrelere bir bakın, yedi bin iki yüz D, D D A iki yüz on iki B G ve altı bin yedi yüz D, D D A iki yüz on beş Newton metre. Ancak tork eğrisi sanıldığı gibi değil. Zaten iki bin devir civarında tork değeri yüz seksen Newton metreye ulaştı, bu da iki nokta sıfır litrelik motordaki maksimumdan biraz daha az. Her durumda, H yirmi iki A yedi motoru özellikle beş bin devirden itibaren üst kısımda en iyi hissi veriyor ve gerçek potansiyeli de burada yatıyor. Ne bozuldu? Accord Type R bazı açılardan sıra dışı bir model olarak kabul edilebilse de, standart Accord'larda görülen bazı sorunlara sahip. En can sıkıcı olanlardan biri de konta altlarında, kenarlarda, çamurluklarda ve bazı borularda oluşan korozyondur. Arka akstaki paslanmış fren borularına dikkat edin. Direksiyon ve süspansiyon sisteminde de boşluklar var ancak bu durum yüksek kilometreli birçok araçta görülen bir sorun. Ancak Type R versiyonunda bunların varlığı sürüş kalitesine önemli bir etki yapıyor. Type R, pazar sürüşleri için özel bir araç olarak nadiren kullanılır. Ayrıca, zamanla herhangi bir oynama belirtisi göstermeden kırılabilen ve araç için kötü sonuçlar doğurabilen alt salıncak pimlerine de dikkat etmelisiniz. H yirmi iki motoru, Honda'nın her zamanki gibi oldukça rafine bir tasarıma sahip ancak A yedi versiyonu ihmale karşı hassas. Spor otomobillerde bu durum normaldir ancak herkes bunu bilmez. Kalitesiz yağlara, periyodik yağ değişimlerine, soğutma sisteminin verimliliğinin ihmal edilmesine tahammülü yoktur. Type R'ın keyfini çıkarmak için kullanım kurallarına sıkı sıkıya uymanız, hatta her bir yağ değişimi veya ayarı arasındaki kilometreyi bile kısaltmanız gerekiyor. Dinamik sürüş esnasında bunu yarı yarıya azaltmak en iyisidir. Bakımsız bir motor aşırı ısınmaya ve bloğun çatlamasına neden olur. Neyse ki, blok diğer H yirmi ikilere de uyuyor, en popüler olanı Prelude'dur, ancak onu değiştirmek yine de çok fazla para ve zaman gerektirecektir.
Elektronik tarafta ise lambda probları hassastır ve gaz kelebekleri kirden hoşlanmaz. Yağ sızdırma eğiliminde olan V T E C valve kontasını kontrol etmekte fayda var. Hidrolik gergiden dolayı trigger kayışlarının kopması gibi durumlar da yaşanmıştır ancak bunun ihmal edilmiş bakım nedeniyle olduğunu tahmin etmek kolaydır. Her iki durumda da pahalı bir parçadır ve daha ucuz ve basit bir mekanik gergiyi kolayca satın alıp takabilirsiniz. Sorun şu ki, sık sık kontrol edilmesi gerekiyor. Üstelik arıza esas olarak Prelude'un motorundaydı. Bu motor ikizdi ama aynı aksesuarlara sahip değildi. Ayrıca diğer tipik hataların gösterilmesi de zordur. Bazıları bunun sebebinin yağ tüketimi olduğunu düşünebilir ama bu, agresif kullanılan Honda motorlarının tipik bir özelliğidir. Bu durum diğer markalar için de geçerli ancak pek konuşulmuyor. Çok yoğun kullanılan spor otomobillerde kilometre arttıkça arızaların ortaya çıkması kaçınılmazdır. Honda'nın şanzımanları dayanıklıdır ve Type R'da kullanılan şanzıman çok hızlı vites değiştirme imkanı sağlar. Sonuç olarak senkronizatörler pes edebilir. Integra Type R ise çift olanlar takıldı. Bir spor arabanın bakımı her zaman masraflıdır, ancak herkes bunu bilmez. Yani üretim aracına göre maliyetleri kastediyorum çünkü yüksek güvenilirlik aynı zamanda tasarrufa da yansıyor. Maalesef pazarımızdaki araçların çoğu yıpranmış ve bakımları yanlış yapılmış araçlardır. Bazı parçalar ise sadece yetkili servislerde bulunabilen özel parçalardır ve Honda'daki fiyatları çok yüksektir, bu da hatalı veya kullanılmış parçalarla değiştirilmesine neden olur. Motorun neredeyse bir yarış motoru gibi kullanılması gerekir, bu nedenle iyi bakıma, en iyi yağ ve subap ayarına ihtiyaç duyar. Aynı durum şanzıman için de geçerlidir. Accord Type R, daha büyük lastiklere, bir yerine iki susturucuya sahip ve sigorta primi aralığının alt ucuna, iki litrenin üzerinde kapasite, düşüyor. Hızlı gitmek, ki zaten tek yapmak istediğim bu, yakıt tüketiminin de on ile yüz kilometreyi geçmemesine sebep oluyor ama siz bilirsiniz. Hangi yol? Neyse ki Type R'ın bakımı, daha yeni, standart Accord versiyonlarının bakımından çok daha pahalı olmayacaktır. Değer mi? Evet. Kısa ve öz olarak, çünkü araba her gün güvenle kullanılabilir ve yarış oyuncağı olarak idealdir. Elbette kendi güç sınıfında. Hiçbir elektronik yardımcıya ihtiyaç duymayan, tamamen mekanik, gerçek bir önden çekişli spor otomobil. Aynı zamanda egzotik ve yavaş yavaş klasikleşiyor. İyi bakılmış bir örnek piyasada gerçek bir nadirliktir, ancak sokakta veya garajda da nadir bulunur. Accord standart model olarak sıradan bir araçsa, Type R o bayağı spoiler olmadan bile her zaman özel olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın.
Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.